Selamun aleyküm. Bugün Nebulous.io oynayacağım ama kendime bot ismi vereceğim ve bot gibi davranacağım. Şimdi ben adımı ne koysam, şu bizim şey koyacağım. Tamam, benim adım Cadhode. Ya görünüşüm ise ne olsun? Bu. Geçersiz isim. Cık, doğru ya. Evet, bugün sizinle bot olamayacağım. Tamam, bot ismi gibi bir şey takacağım. Mesela ne yapsam? Hmm. Duvar. Ben bir botum. Ben bir botum. Ben bir botum. Bot gibi bir şey oldum. Dın dın dın. Oo. O o. Aa, burada bir panda gördüm ve bu pandamı takip edeceğim. Ve bu pandayı yiyeceğim. Panda. Yeah. Allah, küçük panda. Aa bak burada doğmuş geri. Gene bu pandayı yemek istiyorum. Olamaz. Demin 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 dam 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 Bu arada birazdan ölebilirim büyük ihtimal. Aha bak şimdi. Ama küçücük bir şeye dönüştüm ama yani bölünük. Aha. Ben ne yapacağımı biliyorum. Hayır. Ya. Hayallerim Among Us oldu. Abi şu mor portaldan istiyorum. Onu bulana kadar birleşirsem halay çekerim. Buz. Buzu ne yapayım? Böyle rastgele yere attım. Abi birleştim. Yay! Aa Vektör. Ama sana atmayacağım bu sefer. Doğru, ben bottum. Yani böyle.
Tamam ama konuşan bir bot. Ama başka hareketler yapmayı öğrenmiş bir bot. Hmm. Matrix bu. Hmm. Aa, gülüyor. Yani bana gelecek demek bu. Tamam artık gelmedi bana. Aha. Böyle yapınca herhalde birleşiyordum. Yo, bok birleştim. Neyse. İki tane panda var. Bu pandaya takılacağım. Pengueni öldürdüm. Öldürttürdüm. Andromeda penguenini. Panda da gebersin. Hayır. Aa! Dimbiri bin dimbiri biri biri dimbiri bin dimbiri biri biri biri. Lütfen onu bana atma. Dün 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 dün. Oo, burada bir şimşek var. Burada bir elektrik var. Burada bir yıldırım var. Burada bir sarı bir şey var. Aa. Ya. Val. Ben bir duvarım. Pipiu, pipiu. Aa bak ben birinciyim şu an. Yani ağlayabilirsin. Bir dakika, bir dakika. Ya birleştim çok. Olsun, şimdi Matrix'i yemeye gidiyorum. Yani boyum azaldı. Dostum lütfen bana gel. Hayır o benim o. Hayır şimdi bana kafama elektrik atacak. Kendine attı. Çünkü beyni yok. Ve ben de onu yedim. Aa, panda.
Hata yaptım. Ben neden böyle bir şey yaptım ki? Neden böyle bir mallık yaptım ki ben şimdi? Kaçmam lazım. Herkesten kaçmam lazım şu an nedense yani. Benim bir tane bile parçamdan daha büyük olandan. <gasps> Az önce dev bir baba piro gördüm. <laughs> Korkuyorum anne. Nükleeri aldı. Küçücük boyuyla nükleeri aldı. Abi o nükleer ona cuk oturdu he. Panda mı lan o? Panda mıydı lan o? O panda ise direkt ona yemek. Çünkü pandaları yemeyi seviyor. Şaka şaka. Ya ben onu tutturamadım. Onu tuttursaydım şu an yiyordum o koskoca şeyi ya. <laughs> Zehir olacak biraz da. Aa, olmadı. Beyincik yüzde sıfır. Doğru, ben bottum. Adım da Val. Çünkü bir duvarım. Ben bir duvarım. Dün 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 dün. Birazdan kendini vuracak adamın haberi yok. Öldü bile. Aga be, Matrix'in hayalleri vardı. Şimdiki amacım Andromeda yemek olsun bari. Puh. Bum. Ha, şimdiki amacım ise tensörü yemek. Tabii ilk önce vektör bebeğini ağlatmam lazım. Ya büyüdü. Vektör büyüdü. Küstüm. Aa, tensör. Yedim o tensörü. Şimdi vektörümü yiyeceğim. Aa.
Bu ne? İtici. İtici. Aha, vektör. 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 Vektör Osimhen. Aa, Vektör. Victor, Vektör. Vekalokotor. Vekeramanokotor. Mamami. Neyse. Baba sen şimdi büyüdün mü? Kalırsın öyle. Ben de ördekim. Deni. Ördek midir, ayva mıdır, domates midir, nedir artık? Vektör büyüdü ve kaçtı. Olamaz. <gasps> Aa, iki tane. Aa. Kaptılar bir tanesini. Diğerini vektörü yemek için kullan. Vektör patlamış. Çünkü beyni olmadığı için ışınlanma şeyini kullandı. Baba Piro danası. Ya bak şimdi bak, bunu kullandığım an önüme mavi ya da şekerleme gibi ya da siyah bir şey çıkacak. Aynen bak, iyi ki de kullanmamışım seni. Kullanacağım. Ha. Aynen. Şansıma tüküreyim. Tamam. Oh. Geberip gittim sandım. Hayır. <gasps> Neyse. Ben bir vallım. Ben bir duvarım.
You knew.
Ördek yerlerimizi değiştirelim mi? Hey. Amerika bir günlüğüne yerlerimizi değiştir videolarıyla. <laughs> Vektörü yemek için yaptım bunu. Ay o zehir benim olacak ama. Bana gelmesin, bana gelmesin, bana gelmesin, bana gelmesin. Küçücük Andromeda var, kaçamıyor şu an. Aa, bedava zehir. Andromeda yemeyeceğim ya. Ördekmiş. Ay penguenmiş. Bir de Andromeda küçücük şey.
O şekeri yemeliydim oradaki bu insanı. Aha Tao. Tao'yu yeni mi gördüm ya ben? Tao şu an beşinci herhalde. Aynen. En büyük beşinci. I see you, you see you. Evet, Nebula'yı yemek istiyorum. Oğlum biz ne yapıyoruz lan burada? Nebula'yı da rastgele yerlere yedim, yedim. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ağla. İkinizi de yedim. Tamam ya, hadi görüşürüz. Bye. Bir videonun da sonuna geldik.